Hentbol Kadınlar Süper Ligi'nde 2020-2021 sezonunu şampiyon olarak tamamlayan Kastamonu Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'nün çok değerli antrenörü Serkan İnci var yanımızda. Kendisi aynı zamanda yapılan oylama sonucunda yılın antrenörü de seçildi Kadınlar Ligi'nde. Hocam, önce geceyle ilgili düşüncenizi, sonrasında da ödüllerle ilgili düşüncenizi alalım.
Öncelikle böyle bir güzel gecede bizi hentbol ailesini burada buluşturduğu, kenetlendirdiği için Fırat Bey de hocamıza, Hentbol Haber Net ve ekibine de çok teşekkür etmek isterim. Bizim ihtiyacımız olan şey gerçekten yıl boyunca döktüğümüz terin, verdiğimiz mücadelenin karşılığında bu şekilde güzel organizasyonlarla hatırlanmak bize gerçekten motivasyon anlamında da, değer anlamında da güzel paylar bırakmakta. Bu anlamda mutluyuz tabii ki. Çok teşekkürler.
Hocam, ödüllerinizin artarak devam etmesini diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.